Işık mekânın ruhunu ortaya çıkaran görünmez sanatçıdır. Studio Bestar Lighting iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kataloğundan seçilmiş üç yeni dış mekan aydınlatma ürününü tanıttı. Bu özel tasarımlar, homojen ışık dağılımı ve iki yönlü spot aydınlatmayla dış cephelere estetik bir dokunuş katıyor. Endirekt aydınlatma teknolojisi sayesinde hem göz yormayan hem de mimari detayları vurgulayan bir atmosfer yaratıyor. Otel, motel, okul, plaza, villa, restoran, beach bar ve kafe gibi her türlü yapıya şıklık ve kalite kazandırıyor.
Aydınlatma, ışığı ustaca giydirmektir. Tüm ürünlerimiz için bestar nokta com nokta tr web sitemizi ziyaret edebilir, bizi arayabilirsiniz. Studio Bestar Lighting.